Bekir Hazar. Teşekkürler ABD. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace şu günlerde sürekli Türkiye'nin savunma sanayinde yaptığı atılımları diline doladı. Kraliyet Silahlı Kuvvetler Enstitüsü'nde yaptığı konuşmada yine Türk İHA ve SİHA'larını gündeme getirdi. Bir zamanlar Amerika'da 2. Dünya Savaşı'nda kullanılıp hurdaya çıkarmaya hazırlandıkları uçak, gemi ve denizaltılar için kapılarda bekleyip yalvarıyorduk. Bir külüstür sözü aldığımızda manşetlerde hurra çekiyorduk. İsrail'in kapısında bile İHA'lar için yalvardık. İnsansız hava araçları konusundaki taleplerimiz yerine getirilmeyince kalktık, kendi İHA'larımızı ürettik. Tüm dünya bize konan örtülü silah ambargosunu alkışlayıp kıs kıs gülerken, bugün yeryüzünde hemen her gün özellikle gelişmiş ülkelerde Türk SİHA'ları ve savunma sanayimiz hemen her gün manşetlere taşınıyor. Nitekim İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace bir kez daha bu konuyu gündeme getirdiği konuşmasında Türkiye dünyanın önde gelen yabancı askeri programlara erişiminin engellenmesinin ardından savunma sanayinde büyük yenilikler yaptı diye haykırdı. Biz savunma teknolojisinde geride kaldık itirafında bulunarak işi vallahi Türklerin gerisinde kaldık demeye getirdi. Hatta büyük konuştu. Düşmana gerçek zorluk çıkarmaya muktedir Türkiye'nin İHA SİHA'ları, İngiltere'nin artık savunma teknolojilerine liderlik edemediğinin örneğidir cümlesini kendisini dinleyen generallerin ve uzmanların beynine çaktı. Adamın Türklerden geri kaldık manasındaki açıklamaları boşuna değil. Bizi bir asra yakındır, siz domates üretin, sanayi ve silahı bizden alın diye vura vura yönettiler. İstediğimiz silahların hiçbirini vermediler. Bize Cumhuriyet tarihimizin en büyük iyiliğini yaptılar. Çünkü Türkiye artık ilk kez vermezsen verme diyen ve kendi silahlarını üretmenin önünü açan bir lidere sahipti. Ve önceki gün ABD Senatosu'nda yeni bir gelişme yaşandı. 740 milyar dolarlık savunma bütçesi kabul edildi. Tasarıya eklenen bir maddeyle Türkiye'ye CAATSA yaptırımlarının uygulanması da onaylanmış oldu. Bu kararıyla Senato, Türkiye'yi hasım olarak niteliyor ve Rusya'dan S-400 aldığı ve kullandığı için yaptırım uygulanmasını istiyor. Neymiş? El koyduğu F-35 artık verilmeyecekmiş. Hatta Türkiye'den alınan F-35 parçalarının da başka tedarikçi bulunur bulunmaz ithalatı duracakmış. Türkiye Rusya'dan başka S-400 almayacağını, aldıklarını çalıştırmayacağını, Ruslarla bu konuda artık işbirliği yapmayacağını taahhüt edene kadar hasım ülke kabul edilecek ve söz konusu yaptırımlar içinde kalacakmış. Mış mış da mış. Ne demeli? Teşekkürler ABD.
Bizim yerlileşmemizi hızlandırdığınız ve daha da hızlandıracağınız için. Türkiye'nin küresel itibarının ve gücünün daha da görülür hale gelmesine büyük katkı yaptığınız için. Türkiye'ye sen artık Devler Ligi'nde küresel bir güçsün, kendi kendine yetersin, başkasına ihtiyacın yok gerçeğini hatırlattığın için. Teşekkürler, teşekkürler. Minnettarız. Lobilerin, Siyonist Haçlı ittifaklarının asalak gibi kendisine yapışan dahili ve harici çıkar odaklarının esaretinde ve etkisinde olan ABD Kongresi'ne de bir çift son söz. ABD'nin giderek azalan küresel itibar ve gücüne bu kafayla daha çok darbeler vurursunuz. Ekseninizi kaydırma, müttefiklerinizi sizden uzaklaştırma, okyanus ötesinde kıtanıza çekilip yapayalnız kalmaya dolu dizgin gitme yolunda size üstün başarılar. Türkiye'yi her alanda işbirliği yapacağı Rusya ve dünya devi Çin'e doğru itmenizde cabası. Zaten biz de Karabağ Operasyonu ve Mavi Vatan'da henüz pek duyulmamış yeni muazzam limanlar hamlemizle İpek Yolu'nun kilit ülkesi olmaya hızla gidiyoruz. Siz de yolumuza asfalt döküyorsunuz. Harikasın Johnny. Ne diyordu İngiliz Savunma Bakanı? Hadi bir kez daha hatırlayalım. Türklere askeri programlara erişimi engellediler. Onlar da askeri alanda büyük yenilikler yaptı. Biz bile geride kaldık. Oho maşallah. Bekir Hazar. Cem Küçük. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Süleyman Soylu 2 gün önce bütçe görüşmelerinde mecliste efsane bir konuşma yaptı. Süleyman Soylu hem İçişleri bütçesi hakkında bilgi verdi hem de HDP sıralarından yükselen HDP yanlısı sesleri kesti. Önce HDP Iğdır Milletvekili Habib Eksik konuşma yaptı. Ve Nazi kamplarına dönüşen cezaevlerinde insanlar yaşamlarını yitirdi ama siz seyrettiniz. Bakın plastik sandalyede bir insan cezaevinde resmen ölüme mahkum edildi dedi. Bu pası iyi değerlendiren Soylu HDP vekiline FETÖ eline verdi onu senin FETÖ, FETÖ ile işbirlikçisiniz, işbirlikçi diye seslendi. Soylu ilk golü burada attı. Cezaevlerinde şartlar kötü ya da Nazi kamplarına dönüştü argümanı FETÖ'ye ait. FETÖ ile PKK işbirliği 2014'ten beri devam ediyor. Sonra Soylu kendisine laf atan HDP'li vekillere HDP Şırnak Milletvekili Nuran İmir'in terör örgütü üyesi Ercan Oğuz'un gözaltına alındığı sırada polisleri engelleyerek arka cebindeki telefonu el çabukluğuyla alarak delilleri yok etmeye çalıştığı anları hatırlattı.
Siz laf atıyorsunuz, tırnakçılığa alışmışsınız canım zaten. Milletvekiliniz adamın cebindeki telefonu çalıyor, telefonu. Laf atma, laf atma bana, başka bir şey daha söyleyeyim. Bak o telefonu asit kuyusuna atsan da içindekileri çözebilecek teknolojiye ulaştık biz. Amerika'da yok Amerika'da. Derken PKK'ya tek laf edemeyen HDP vekillerine dönen Soylu tarihi sözler söyledi. Teröriste terörist diyoruz. Destekçisine de terörist diyoruz. İhbarcısına, işbirlikçisine, çocukları kandırıp dağa gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da, Kara Yılan'a da, tecavüzcü bir çirpinin Duran Kalkan'a da terörist diyoruz. Süleyman Soylu en can alıcı sözleri PKK'nın katlettiği işçiler için söyledi. İsim vermeden Deva ve Gelecek Partisi'ni eleştiren Soylu, bu sözlerini eleştiren HDP'lilere dönerek sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler dedi. İki gündür bu sözler sosyal medyada paylaşım rekorları kırdı. HDP'lilere anladıkları dilden cevap verdiği için halk Soylu'ya minnettar. Kayyum atamalarını eleştiren HDP'lilere Soylu şu efsane cevabı verdi. Oh, paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh, oh, not alın, not, not alın. Kayyumdan aldığımız belediyeler 600 belediye başkanı, 73 belediye başkanı, 694 yıl 1010 ay hapis cezası aldı, bu da size kapak olsun. Oh, paralar PKK'ya gitmiyor sözleri de aldı başını gitti. Mecliste bütçe görüşmelerinde başta Süleyman Soylu olmak üzere Abdülhamit Gül, Fahrettin Koca ve Mustafa Varank muhalefete iyi cevap verdiler. Halk nezdinde bayağı beğenildi bu konuşmalar. FETÖ, PKK, sağlık hizmetler alanında bakanlar iyi konuşmalar yaptılar. Uzun zaman sonra ilk defa AK Partililerin alttan almadıklarını gördük. Muhalefet söyleyecek bir şey bulamadı. Konuşmaların sosyal medyada gündemden düşmemesi de buna işaret. Cem Küçük.